Hoş geldiniz. Yeni bir günde yeni bir tarifle gene sizlerleyiz. Bugün sizlere Maraş tava yapacağız. Evet, malzemelerimizi doğramaya başlayalım. beş adet patlıcanımız var. Patlıcanlarımızın saplarını kestik. Bunları güzel bir şekilde doğrayıp yıkayacağız. Evet. Patlıcanımızı ilk başta şu şekilde iki çizik atıyorum. Evet, şu şekilde patlıcanlarımızı soyduk. Tabi patlıcanlarımızın boyutuna göre kestim. Şu şekilde üçe bölüyorum. Küp küp doğruyorum patlıcanlarımızı. Evet, son patlıcanımızı doğruyoruz. Evet, bütün patlıcanlarımızı doğradık. Tabi kabımıza alıyoruz. Evet, patlıcanlarımızı kabımıza koyduk. Şimdi tuzlu suda güzel bir şekilde yıkayacağız, kuruyacağız. Evet. Biberlerimiz var. Biberlerimizi başını aldık. Güzel bir şekilde yıkadık. Şu şekilde koyuyorum hepsini. Biberlerimizi normal kesiyoruz. Tabi al biberimiz de var. Al biberlerimizi de şu şekilde kesiyorum. Evet, üç adet al biberimiz vardı. Biberimizi doğradık. Şu şekilde. Patlıcanlarımızı yıkadık, kura, kurulattık. Tavamıza koyduk. Evet. Bu şekilde yeşil biberimizi de koyalım. Tabi yarım kilo kuşbaşılık önceden doğradığımız etimiz var. Yarım yağlı. Tava çeşitlerinde yarım yağlı e, tercih ediyorum. Şu şekilde koyalım etimizi de. üç adet küçük boy soğanımız var. Şu şekilde soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz. Evet, soğanlarımızı doğradık. Bunu da tavamıza alıyoruz. Bu şekilde tavamıza koyalım. Evet. Bir baş sarımsağımız var. Tabii siz isterseniz sarımsağı o şekilde koyabilirsiniz. Ama ben üçe böleceğim sarımsaklarımızı. Çünkü tavamızın her yerine ulaşmasını istiyorum. Sarımsak, soğan lezzet veriyor tava çeşitlerine.
Sarımsağımızı da koyuyoruz. Evet. Bütün malzemelerimizi doğradık. Kuşbaşılık etimiz, soğanımız, sarımsağımız, patlıcanımız, yeşil biberimiz, al biberimiz hepsini tavamıza koyduk. Şu şekilde bir yemek kaşığı salçamız var. Salçamızı kabımıza boşaltıyoruz. Evet, salçamızı aldık kabımıza. Bir su bardağı suyumuz var. Salçamızı şimdi güzel bir şekilde açalım. Tabii ben eldiven şimdi giydim. Evet, salçamızı güzel bir şekilde açtık. Şu şekilde erittik. Şu şekilde size gösterelim. Yarım çay bardağı ayçiçek yağımız var. Ayçiçek yağımızı boşaltıyoruz. Tabii ben tuzla pul biberim yaptığımız sosu içe vereceğim. Bir yemek kaşığı tuzumuz vardı. Bir yemek kaşığı pul biberimiz var. Bunları güzel bir şekilde yedirelim. Bunları sosumuza yedirip evet, sosumuzu hazırladık. Şuraya koyalım. Bu arada üç adet domatesimiz var. Domateslerimizi doğrayalım. Şu boş kalan yere güzel bir şekilde koyalım. Tabii domateslerimizi yıkadık. Başlarını aldık. Evet, şöyle. Şuraya koyalım. Yarısını da buraya koyalım. Evet, son olarak domatesimizi ilave ettik. Şu şekilde size tavuğumuzu gösterelim. Evet, şimdi sosumuzu yine karıştırıyoruz. Altına çökmüş olabilir. Güzel bir şekilde karıştırdık. Evet, şöyle patlıcanımızın hepsini üzerine gezdirelim. Evet, şu şekilde güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Güzel bir şekilde patlıcanlarımıza, soğanımıza tuzunu, pul biberini yedirdik. Şimdi şu şekilde güzel bir şekilde sarı, serelim, düzeltelim.
Evet, güzel bir şekilde tepsimizi düzeltelim. Şöyle. Şimdi iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınımıza tepsimizi gönderelim. Toplamda bir saattir fırında. Tabii ilk başta şu şekilde bir kontrol edelim. Şöyle çatalımızı basıyoruz. Evet, yumuşacık olmuşlar. Domateslerimiz de yumuşacık. Evet, çıkaralım. Maraş tavamızı yaptık. Çok pratik bir tarif. Ee, tabii toplamda bir saat boyunca fırınımıza pişti. Şöyle size gösterelim. Evet. Şurasını karıştırayım. Evet, şöyle. Güzel bir şekilde yumuşacık olmuşlar. Tabii Maraş tavamızı tavamıza koymayacağız. Şu şekilde tırnaklı ekmeğimiz var. Böyle küçük bir dilim kestim. Şöyle ortasından bastırıp şöyle salçasına da bandırdım. Bismillah. Evet. Mükemmel olmuş. Acısı, tuzu, kıvamı, her şeyi on numara, beş yıldız. Evet. Bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Tabi bu arada istediğiniz tarifler varsa yorum kısmına yazıp e, gönderebilirsiniz. Biz hepsini okuyoruz. O yorumlara göre tarifler yapıyoruz sizler için. Evet, bizden bu, bugünlük bu kadar. Herkese iyi seyirler.